Partimizin adayı olarak Ankaralı kardeşlerimin huzuruna çıkan dava arkadaşlarıma ve Cumhur İttifakı'nın bütün adaylarına üstün başarılar diliyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile bütün ilçe belediyelerini sizlerden istiyorum. Soruyorum sizlere. Buna var mısınız? Çok çalışacak mısınız?
Yoldayız gün ağarmadan, özveriyle hiç durmadan, birliğimizin gücüyle. Önce Türkiye diyenle, liyakatli üretenle, ufkun ardını görenle, birliğimizin gücüyle. Ufkun ardını görenle, birliğimizin gücüyle. Milliyetçi şuur ile, alın açık gurur ile.
Bugün Ankara Seçmen İletişim Merkezimizin açılışına gelerek bizleri şereflendiren tüm Polatlı hemşerilerime teşekkürlerimi iletiyorum. Polatlı için canla başla.